Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ takipçileri, Ankara Kulisi'ne hoş geldiniz. Haftanın son programlarına doğru yaklaşıyoruz. Bugün Türkiye siyasetiyle ilgili bir program yapalım istedik. Zira bir tartışma var ki aslında uzun zamandır konuşuyoruz, uzun zamandır nasıl nihayete erecek ona bakıyoruz. Öte yandan da ilginç bazı bilgiler ve belgeler de ortaya çıkmaya başlıyor. E, tabii siyasetin ana gündem maddesi Rusya ve Ukrayna arasındaki kriz ama bir yandan da içeride muhalefet seçime hazırlanıyor. Geçtiğimiz gün aktarmıştık, Cumhuriyet Halk Partisi hatta başka partilerde olası iktidar döneminde ne gibi bir e, atama yapabiliriz diye bürokratların listesini oluşturmaya başlamışlar. E tabii konu buraya gelince Cumhurbaşkanı adayı kim olacak sorusu da her zaman olduğu gibi gündeme geliyor. Ve son dönemde malum C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık tartışması daha fazla ön plana çıkmış durumda. Özellikle C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun eğer beş partinin lideri de teklif ederse ben Cumhurbaşkanı adayı olmaktan mutluluk duyarım minvalinde bir çıkış yapmıştı. Daha önce de yine ÖZGÜRÜZ Radyo'da aktarmıştık sizlere. C H P'li isimlerde bizim doğal adayımız C Kılıçdaroğlu ya da biz artık genel başkanımızı Cumhurbaşkanı adayı olarak görüyoruz biçiminde açıklamalar yapmışlardı. Şimdi tam da bu noktada iki önemli hususa bakmak gerekecek. Bu hususlardan biri şu, e, malum tartışılan iki isim daha var Cumhurbaşkanlığı adaylığı için. Biri İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu, bir diğer isim de Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı e, Mansur Yavaş. Öyle ki Ekrem İmamoğlu'nun adaylığında ikinci tura kalabilecek seçim ve e, bu, buradan da İmamoğlu zaferle çıkacak diye bazı anket sonuçları paylaşılıyor. E, hatta İlk turda Mansur Yavaş seçilebilir diye de bazı anket sonuçları paylaşılıyor. Tabii ki anket sonuçlarının hata payının da e, henüz seçim satım haline girmemiş olmasının da etkisinin olduğunu belirtmekte fayda var. Fakat malum C H P lideri Kılıçdaroğlu son olarak yaptığı açıklamada, Reuters'a verdiği değerlendirmede beş parti liderine, yani İyi Parti, e, Saadet Partisi, Deva, Gelecek ve Demokrat Parti liderlerini de bu masada e, bu adaya karar verecekler pozisyonuna getirmiş oldu. Yani sadece ama sadece C H P lideri Kılıçdaroğlu ya da Cumhuriyet Halk Partisi karar verecek pozisyonundan çıkarmış oldu bu durumu. Peki neden? Aslında bunun altında başka sebeplerin yattığı iddia ediliyor. Bunlardan biri şu ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmak istediği artık Ankara kulislerinde açık bir şekilde konuşulur hale geldi deniliyor. Zira yakın çevresine de eğer diğer ittifak liderleri de partimin genel başkanı da uygun görürse ben bu görevi üstlenmekten onur duyarım dediği de biliniyor. Her ne kadar kamuoyu önünde biz genel başkanımızın belirttiği gibi görevimizin başındayız, diyor olsa da ki kendi C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu da onlar görevlerinin başında kalacaklar diye bir açıklamada yapmıştı. Fakat e, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun eline bazı bilgi notları ulaştı deniliyor ve bu bilgi notlarına göre İmamoğlu özellikle adaylığı daha fazla istiyor ve bu nedenle Kılıçdaroğlu bu konuda tek sorumluluğu alan isim olmamak adına, yani olası bir olumsuz sonucun tek sorumlusu olmamak adına ve yine masayı, yani altı siyasi partinin bir araya geldiği ve yirmi sekiz Şubat günü de güçlendirilmiş parlamenter sistem açıklamasını yapacak olan o altı siyasi parti liderinin oturduğu masayı daha fazla güçlendirmek amacıyla da hayır, adaylık konusuna sadece C H P değil ki biliyorsunuz geçmişte böyle haberler de çıktı. E, ittifak adaylığı belirleme konusunu C H P'ye bıraktı biçiminde. E, tam da bu nedenle Kılıçdaroğlu'nun da o beş lideri de dahil ettiği ve masayı daha fazla güçlendirmek istediği, bunun karşısında aynı zamanda İmamoğlu'nun ısrarına dair ulaştığı iddia edilen notlara karşı da e, bütün siyasi partileri bu karar verme sürecine daha fazla ortak etmek istediği de iddia ediliyor. Bu bir iddia. Fakat C H P'den duyduğumuz başka bir konu var ki e, gerçekten de C H P'nin bana kalırsa da toplumun da e, canını sıkması gerekecek bir konu. E, malum C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Alevi kimliğiyle de bilinen bir siyasetçi. Ve bu nedenle malumunuz olduğu üzere Türkiye'de bugüne kadar henüz bir Alevi Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturabilmiş değil, seçilmiş değil. Ne meclis tarafından ne de zaten e, A K P döneminde geçtik e, halkın seçilmesine, e, ne de halk tarafından. Şimdi C H P'nin, e, C H P'lilerin daha doğrusu kırıldığı husus da bu. E, deniliyor ki C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu bir helalleşme çağrısı yaptı. Türkiye'de toplumun bütün ötekileştirilmiş olan kesimleriyle, toplumun içerisinden geçtiği süreçlerde mağdur edilmiş bütün kesimleriyle biz helalleşeceğiz dedi. E malum yirmi sekiz Şubat'ta da yirmi sekiz Şubat mağdurlarıyla bir araya gelecek yine C H P lideri Kılıçdaroğlu. İşte bu yapılırken neden helalleşme sürecinde C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun itikadı ya da mezhebi ya da inancı neden bu denli e, ismi konulmadan, elbette ki siyaset arenasında değil ama halk nezdinde tartışılabilir bir hale getirilmiş durumda. Bir Alevi Cumhurbaşkanı olamaz mı? Kılıçdaroğlu sadece Alevi kimliğiyle mi var? Ya da bir Alevi kimliğini barındırıyor olması bu ülkede Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturmasına engel mi biçiminde de bir itiraz var ki bana kalırsa C H P lideri Kılıçdaroğlu seçilir seçilmez ayrı bir konudur ama bir siyasi parti liderinin itikadının, inancının ya da mezhebinin adına ne dersek diyelim, Bu denli bir siyaset malzemesi yapılıyor olması gerçekten de artık helalleşme çağrısının da yapıldığı bir toplumda, belki geleceğe umutla bakılması gereken bir dönemde pek de hoş karşılanacak bir durum olmadığı da hepimizin malumu. Tabii her ne kadar siyaset arenasında bunu dile getirmeyenler olsa da artık üstten üste ya da üstü kapalı bir biçimde diyelim, dikkat ettiyseniz dikkatli bir dil kullanmaya çalışıyorum çünkü önemli ve hassas bir konu bu. Üstü kapalı da olsa bunun ima edilişi bile hem C H P'yi hem de toplumdaki bir grubu, ciddi bir grubu rahatsız etmiş durumda. Bunu da belirtmekte fayda var. Madem helalleşme sürecinden geçiyoruz, neden bir Alevinin bütün kimliklerini bir köşeye bırakacak olursak, neden bir Alevinin Cumhurbaşkanı olup olamayacağı tartışma konusu haline getirilebiliyor diye de bir itiraz var. Bunu da aktarmakta fayda var. Ankara Kulisi'ni bu tart- tatsız tartışmanın dileriz geride kalmasıyla kapatalım. Bir başka programda görüşebilmek umuduyla. Hoşçakalın.